Atatürk'ün naaşı vefatından sonra geçici olarak Ankara'daki Etnografya Müzesi'ne yerleştirildi. Çünkü Anıtkabir henüz inşa edilmemişti. O zamanki planlara göre Anıtkabir birkaç yıl içinde tamamlanacaktı. Ama işler uzadı, çok uzadı, tam on beş yıl sürdü. bin dokuz yüz elli üç yılına gelindiğinde Anıtkabir nihayet tamamlandı ve o büyük gün geldi çattı. on Kasım bin dokuz yüz elli üç. Atatürk'ün naaşı görkemli bir törenle Anıtkabir'e taşınacaktı. O gün Ankara'da nefesler tutulmuştu. Devlet erkanı, ordu, öğrenciler, halk, herkes gözyaşları içinde yürüyordu. Sokaklar sessizdi. Tören alanında ise binlerce insan tek yürek olmuştu. Ancak törende yaşanan bir an bugüne kadar pek çok kişi tarafından bilinmedi. Çünkü Atatürk'ün naaşı Etnografya Müzesi'nden çıkarılırken tabut bir anlığına açıldı ve o an orada bulunanlar gözlerine inanamadı. O dönemin Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç yıllar sonra şöyle dedi: Yüz hatları, elleri ve parmakları net şekilde seçiliyordu. Atatürk'ün naaşı neredeyse hiç bozulmamıştı. Peki bu nasıl mümkün oldu? on beş yıl boyunca bir naaş bozulmadan kalabilir mi? Cevap, ölümünden hemen sonra yapılan özel bir işlemdi. Mumyalama. Bu bilgi uzun süre gizli tutuldu. Çünkü Atatürk'e duyulan saygı o anın mahremiyetini korumayı gerektiriyordu. Ve nihayet on Kasım bin dokuz yüz elli üçte Atatürk'ün naaşı gözyaşları eşliğinde Anıtkabir'deki ebedi istirahatgahına yerleştirildi. Bugün her on Kasım'da oraya gelen milyonlarca insan o büyük lidere duyduğu sevgiyle bir kez daha söz veriyor: İzindeyiz, paşam. Atatürk sadece fikirleriyle değil, bedeninin zaman karşısındaki direnciyle bile tarihe iz bırakmıştı. Bu, liderliğin ve inancın sembolüdür. Bir milletin sonsuz minnetidir. Aradan geçen onca yıla rağmen atamıza olan saygımız, sevgimiz ve özlemimiz ilk günkü gibi minnetle, rahmetle ve sonsuz bir bağlılıkla anıyoruz. Mekanın cennet olsun Ulu Önder MustafaKemalAtatürk.